Mert'in yeni serisi bu. Ne hale düştükten sonra yeni bir seri. Bakalım nasıl.
Birader.
Birader.
Yani 1000 desen canın mı sıkılır kardeşim? Niye 999'da bıraktın bizi ya?
Oğlum ben ne yaptım? 999 yazıyor.
Aga ayarlayamadık. Tam 1002'de attım da 3 kişi çıkmış son anda.
Oğlum onlar bekleseydi lan. O 3 kişiye yazıklar olsun harbiden. Seni mahcup ettiler seni burada.
Aga. Yani Evet, üzdüler beni. Ben dörtlü hanelerle gelmek istemem. Kardeşim bir şey soracağım. Bugün Yayın sonunda kasa açacak mısın?
Buyur. Yayın sonunda kasa açacağım, evet.
O zaman yazarsın bana, korkmayacaksın. Tamam mı? Unutma. Uyuyorsam da korkmayacaksın.
Bugün de kurtulamadık.
Dostlar, seviliyorsunuz. İyi geceler dilemeye geldim.
Ne yapıyorsun sen?
Kanka takılacağım.
Bir uzanacaksın şekli.
Telefonu falan şarj edeceğim. Aynen, oradan sonrasına bakacağım yani.
Bakucan.
Bakacağım.
Korkmayacaksın, tamam.
Aynen. Yarın Age of'u yapıyor muyuz? Pazar mı yaparız?
Vallahi yarın Velo, ben, Ömer, Çaça Duman konserine gidiyoruz.
Ha.
Böyle böyle bir etkinlik var.
Ha.
Saat 9'da başlıyor. Sen kaç gibi açmayı planlıyorsun o Age of şeyini, yayınını?
Ha, siz Duman konserine mi gidiyorsunuz kanka?
Ha.
Tamam.
Sponsorlu.
Beni niye götürmüyorsun amına koyayım?
Sen artık partnersin, para istersin sponsorlu işte.
Eyvallah. Doğru düşünmüşsün. Bay bay.
Aynen. Hadi.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the
<laughs>
And I got no, I got 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 M's in my bank.
Fena araç. Fena.
Değil mi bu ya?
Bundan daha önce yapıldığını gördüm. Bu Valorant silahlarından falan. Ama bu kadar güzelini görmemiştim galiba. Renkleri falan da güzelmiş bunun.
Bak bak şarkıya bak.
Menemenin içindeki biberleri ayıkladığımı görünce babam. Dur şunu bir daha izleyeyim. Mert hoş geldin. Tam da yerinde geldin.
Maşallah.
The first thing you do is you react to the ball. I mean, even though you don't.
Çok iyi lan.
Oğlum iyi editmiş lan.
The first thing you do is you react to the ball. I mean, even though you don't.
Oy.
Yatağımı kaybettim.
<laughs> Aptal anime kızı.
Bugün senin yanında uyusam.
Yatağını nasıl kaybedersin?
Yanında uyusam olur mu?
Uj mu be?
ダーリン、おはよう。
おはよう。
Hey, let me get a minute. Hey, let me get one too. Hey, let me hold one. Yeah, you man right there. What the dog doing?
<laughs>
Nigga wanna see me fall.
Ha siktir. Ha siktir. Oha, Türkiye'de bu kadar prodüksiyonun işi ilk defa görüyorum.
Nigga wanna see me fall.
Ananı sikeyim.
Paulo, hein? Olha o carro dele aí. E olha quem tá levando.
<laughs> İyiydi abi, iyiydi. <laughs> Yine geldi o video ya.
Aga bunu izledim ya.
Yine geldi o video ya. Yine son bir aydır en çok güldüğüm video geldi.
Ben üzülüyorum ya.
Asiktir. Asiktir. Asiktir.
İnanılmaz ya. Gerçekten inanılmaz ya.
Ne yapıyorsunuz lan siz? Kemal'e donate atıyorum. Abone oluyorum. Al lan abi. Bak bayağı birikmiş.
Bu Şahin'i yapmayacak. Bunlar Supra'nın bunlar işi kölesi olmuş bunlar. Bir tane Şahin.
Var ya kasisten geçmez bu araba ya.
Geçir abi çapraz.
Bu çapraz bile geçmez bu arada. Bak şu.
Olmuş.
Bu çapraz bile geçmez. Air'lı abi bunlar. Peki Cem Aras, Emre Aras'ın Golf 5'i de Air'lı mıydı amına koyayım? Talha B. Sevgili Efe Bey merhaba, umarım iyisindir. Son videomu beğenmiştin. Bayağı gülmüştün. Umarım bu videoya da bakarsın. Seviliyorsun demişsin de link yok Talha.
Abi sen tahmin edeceksin onu. Of çok iyi.
Abicim tampon 30 lira geçmese de olur. Eyvallah mantık.
<laughs> Aynen öyle.
Birlikte.
Tamam. Neyse tamam. Bu tarz aramızda sürtüşmeler olabilir.
Arkadaşlığın tuzu biberi.
Bu video aşırı mizah içerir, kaldıramıyorsanız.
O ses bu arada trend olmuş ha.
Aynen.
Harbi mi? Akım mı? Akım mı?
Ha, evet.
Evet.
Hadi ya.
Arkadaşlığın tuzu biberi.
Bu video aşırı mizah içerir, kaldıramıyorsanız lütfen videoyu kapatın.
Be gidi be.
Buradaki nice espri Ali'nin sineğe benzemesiydi. Arkaya sinek sesi ekledim. İzlediğiniz için teşekkürler.
Adın ne senin?
Adem.
Adem, orucunu açarken
İşte Efe Uygaç kanalının güne kadar en çok gülerken ATP harcadığı video.
Dua okuyor musun?
Evet.
Hangi duayı okuyorsun?
Yemek duasını.
Bize de okur musun?
Okurum.
Hadi oku.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İhdinas sıratel lezine en'amte kul huvallahu ehad. Allahu salatu ve la ilahe illahu. Bu kadar. Hayır.
Mashup.
Arkadaşlar, Valorant oynayayım dedim. Bilgisayarı açtım. Götüme kedi.
Yetiştim. Bakın Hüseyin abi gelmiş. Bir simit vermeden olur mu? Al bismillah abi, buyur.
<laughs> Ne oluyor amına koyayım? <laughs> Videodaki her şey çok saçma.
Gelmiş, bir simit vermeden olur mu? Al bismillah abi, buyur. Çıtır çıtır.
Kolay gelsin.
Çaylar da Hüseyin abi.
Çaylar!
Abi adama gerçekten çaylar dedirtmek için mi yaptım? Bütün bu şey bunun için miydi ya?
Çaylar da Hüseyin abi.
Çaylar!
Bu çok iyi ya.
Ay!
Çok iyi ya.
Ay!
Muazzam bir şey ya.
Kızanı saldım, bonbon alma, kızanı saldım, bonbon alma, ben evde kaldım, de koyma, ben evde kaldım, de koyma, cırtı cırtlak, şeyi
According to Wikipedia.org, blood plasma L
Ay ay.
Oh, he doesn't have time.
Pjanic Beşiktaş hayırlı olsun.
Az bir Messi ya. Bir sakin.
Gol olur.
Yek. 5 kız artı çok önemli erkek ödülleri.
Gaga, I got your milkies. Since you want to act like a fucking baby.
Роскомздрав не запретит.
Evil Empire, laughing all the way to the
Ömrümü verdim yollarına serdim diye.
Fire, laughing all the way to the
Erkekler gerçekten böyle kızlardan mı?
Evet.
<laughs>
My nigga inch, now they wanna take 'em out. We ain't talk that with a pen and a foul. Bitches in my son, that's why I be like chat, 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 chat.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
You never really actually killed anybody, did you? Did you? Did you, you pathetic worm?
والديك بغاو يعرفوا فين ساكن بحياتي شنو كندير كنصرف وسط العتيش ساكن قلبي شاف قوة.
Baba siz benim bu
<laughs> Ya Cyber'ın da şu telefon tutuşu diyorum sana ya. Bir insan telefonu her fotoğrafta aynı tutar mı amına koyayım?
Keleş gibi tutuyor.
Her fotoğrafta şöyle tutuyor ya. Özel kuvvet harekat polisi gibi.
Kombini niye beğenmediniz ya?
Ve işte ödül.
Baba siz benim bu kombini niye beğenmediniz ya?
Ve işte o ödül. Lütfen arkasındaki orijinal şarkıyla izleyin.
Neler oluyor hayatta? Bir de şu rüya gerçek olsa olsa.
Sabah olup uyanınca her şey gene aynı kalsa. Beni unuttu sanmıştım. Bir de baktım ki işte orada orada. Anladım ki çok yanılmışım. Beni seviyormuş oysa.
Onun sesi ta kendisi.
Geri gelmiş de.
Oğlum bu ne kadar karma bir fandom lan.
Fan,
Herkes izleyecek.
Sensiz diyor, yaşanmıyor, aşk bu olsa gerek. Karanlıkta, sokaklarda elinde bir çiçek. Beni arıyor, beni soruyor. Hayırdır inşallah.
Uzun desem uzun değil.
Yol var önümde. Yeşil desem yeşil değil, beyaz bir elbise. Gümüş desem gümüş değil, altın bir yüzükle.
Bana bakıyor,
gülümsüyor.
Hayırdır inşallah. Hey! Neler oluyor burada?
Güzel olmuş, güzel olmuş, güzel olmuş. Eline sağlık Mert'ciğim.